A B C D yamuğunu ok yönünde döndürdüğü zaman A B üssü ile A B uzunluğu eşit olacaktır. Yani burası altmış beş derece ise burada altmış beş derece gelecektir. İkizkenarlıktan yüz otuz, burası elli yaptı. E, tamamı doksan dereceydi. ellisi burada, buraya kırk derece kaldı. Bakın B açımız altmış beş ise B üssü açımız da altmış beş derecedir. Açı değişmiyor. X ise tersi X geldi. Dolayısıyla X artı kırk artı altmış beş derece üçgen iç açılar toplamından yüz seksen derece eşit. X buradan yetmiş beş derece olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. A B C D ikizkenar yamuk olduğundan dolayı ben C'den bir dik indirecek olursam şöyle. Burada doksan beş birimse beş birim oldu. Şuraya dört santimetre kaldı. İkizkenar yamuğun özelliğini biliyorum ben. Buradan indirdiğim dikle bu kısımla bu kısım birbirine eşit. Yani dört santimetre ise burası da dört santimetre oldu. Tamamı on yedi idi. dört burada, buraya on üç kaldı. Şeklim dikdörtgen olduğu için x eşittir on üç santimetre bulunur. Doğru cevabımız B seçeneği. A B C D ikizkenar yamuk olduğundan dolayı ben C noktasından bir dik indirirsem buraya H dersem B H uzunluğu alt tabanla üst tabanın farkının yarısına eşit. Kuraldan dolayı burası üç santimetre oldu. Yani burası üç santimetre, burası ise yedi santimetre. Dikten dik geldiği için öklit yaparsam x kare gördüğü taraf yedi çarpı tamamı, tamamı da on santimetre. yetmiş yaptı. X buradan karekök yetmiş santimetre bulunur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. A B C D ikizkenar yamuğunda C noktasından A D'ye paralel olacak şekilde bir doğru çekersem burada oluşan şeklin bir paralel kenardır. Paralel kenar olduğundan karşılıklı açılar eşittir. Yani alfa ise alfa. Aynı zamanda karşı kenarlar da eşittir. Burası altı geldi. Burası dört ise D C. Şuraya E diyelim. A E'miz de dört santimetre oldu. E B'ye ise altı santimetre kaldı. Dikkat ederseniz burada oluşan şeklin bir eşkenar üçgen. Ve eşkenar üçgenin bir açısı altmış derece olduğundan alfa artı altmış derece eşittir yüz seksen derece bulunur. Buradan alfa eşittir yüz yirmi derece olacaktır. Doğru cevabımız B. A B C D ikizkenar yamuk olduğundan C noktasından bir dik indirirsem burası altı eksi iki bölü ikiden iki santimetredir. Yani şu kısım iki santimetre. Burası doksan. otuz altmış doksandan otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı iki kök üç olur.
altının ikisi burada. Buraya ise dört kaldı. Pisagor teoremi uygularsam x kare dördün karesi artı iki kök üçün karesi olacaktır. Buradan da x eşittir iki kök yedi santimetre bulunur. Doğru cevabımız D seçeneği. A B C'de ikizkenar yamuk olduğundan ben D noktasından bir dik indirirsem A B'ye, buraya da H dersem A H uzunluğum alt tabanla üst tabanın farkının yarısından üç santimetreye eşittir. Yani burası üç oldu. Tamamı on beşti. Burası ise on iki kaldı. üç, dört, beş üçgeninden dördün üç katı, beşin üç katı, üçün üç katı olacak. Yani D H'da dokuz olacaktır. Daha sonra x'i bulmak için K üç K kök on K'dan x eşittir üç kök on santimetre diyebilirim. Doğru cevabımız D seçeneğidir. A B C D yamuğunda A D C üçgenini A C boyunca katladığında ben biliyorum ki A C simetri ekseni görevi görecektir. Yani alfa alfa parçalayacaktır. Şuraya da beta dersem bakın burada Z olduğundan dolayı şu kısımda alfa artı beta'dır. A C simetri ekseni olduğundan C açısının iç tarafı da alfa artı beta'dır. Ve dikkat edin burada bir ikizkenar üçgen yakaladım. E ben şunu da biliyorum. D C x'ti. C D üssü de x olacak. Yani x artı dokuz benim bu kenarım kime eşit olacak? on üçe. Buradan x eşittir dört santimetre bulunur. Doğru cevabımız C seçeneği. A B C'de bir ikizkenar yamuk olduğundan dolayı ben buraya alfa desem buraya alfa, aynı şekilde burası da iki alfa olacaktır. Ayrıca alt ve üst tabanlar birbirine paralel. Bakın D C'yi uzattım. Aynı şekilde B'yi de uzattım. Şöyle e, B C uzunluğum altı santimetre, A D de altı santimetre olmalı. A E'ye dört santimetre kaldı. E, diğer taraftan alt ve üst tabanlar birbirine paralel olduğu için Z'den dolayı burada alfa oldu ve bir ikizkenar yakaladım. Yani şuraya K noktası dersem K C D altı santimetre, K D ise dört santimetre kaldı. Şu kısımda kelebek benzerliği yaparsam bakın ikinin dörde oranı K D'nin yani dördün X'e oranı olacaktır. X eşittir buradan sekiz santimetre bulunur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. A B C'de ikizkenar yamuk olduğundan dolayı köşegen uzunlukları birbirine eşittir ve her bir böldüğü parçalar da eşittir. Yani burası yirmi iki buçuk derece ise burası da yirmi iki buçuk derecedir. İkizkenar elde ettim. Şu aradaki açımız yüz otuz beş derece bulunacaktır. Benden alanı istiyor. Alanı ben şöyle bulabilirim. Alan A B C'de Sinüs alan formülüyle köşegenlerin çarpımının yarısıyla sinüs yüz otuz beş olacak. Yani on iki çarpı on iki bölü iki çarpı sinüs yüz otuz beş. Buradan ben sinüs yüz otuz beşin kök iki bölü iki olduğunu biliyorum. iki, iki, dört. Buradan üç kaldı. Alan A B C'de otuz altı kök iki santimetre kare bulunur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. A B C'de ikizkenar yamuk olduğundan dolayı alfa desem alfa, burası iki alfa oldu. Dikkat edersek üç tane alfa doksan derece eşit geldi. Alfa buradan otuz derece bulunur. Alfa gördüğüm yere otuz derece yazarsam bakın burası otuz, e, burası altmış derece. E, otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı altı kök üç. doksanın karşısı bunun iki katı on iki yapacaktır. E, bura on iki ise burada aynı şekilde on iki. Z'den dolayı bakın burada alfa oldu. Yani x eşittir on iki santimetre bulundu. Doğru cevabımız E seçeneğidir.